Merhaba, bugün yine yumuşak bir akış yapalım diye niyet ediyorum. Fakat birazcık sertleşebilir. Ayakta başlayalım önce. Şimdi matımın önüne doğru geldim. Kollarımı yukarı doğru kaldırdım. Geriye doğru büküldüm. Kapandım dizlerime Uttanasana'ya doğru. Nefesimi verdim. Derin bir nefes daha aldım. Nefesi verirken bütün ağırlığımı sol ayağıma verdim. Sağı yerden kaldırdım. Geriye doğru gönderdim. Bıraktım ayağımı. Ayağımın üstü yerde. Kollarımı yukarı kaldıracağım buradan. Anjaneyasana. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Kalçayı ileri ve yere doğru bıraktım. Rahat nefes. Derin bir nefes daha aldım. Nefesi verirken getirdim elleri yere. Buradan plank pozisyona doğru geçtim. Falakasana. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Nefesi verirken sağ ayağımı kaldırdım. Getirdim öne doğru koydum. Sol dizi yere koydum. Sol ayağımın üstünü yere koydum. Yine Anjaneyasana'ya gidiyorum. Derin nefes aldım. Rahatça verirken kolları yukarı doğru, geriye doğru. Anjaneyasana. Bir nefes daha. Nefesi verirken getirdim elleri yere doğru. <coughs> Pardon. Geldim plank poza doğru yine. <coughs> Derin nefes. Dizleri yere koydum. Göğüs kafesi ve çeneyi yere koyacağım. Dizleri koyduktan sonra göğsü yere daha ileride koyabilirim. Daha geride koyabilirim. Daha geride olması daha zor. <coughs> İleri doğru. Yavaşça ellerimden destek alarak tekrar masa pozisyonuna geldim. Şimdi birazcık daha ilerleteceğiz. Geriye bükülme çalışıyoruz bugün. Bulunduğum yerde dizlerimin üstünde duruyorum. Ayakta gibi, yalnızca farkı dizlerimin üstündeyim. Buradan sol elimi sol ayağımla buluşturuyorum. Mata takarsam daha rahat olacak dizimi. Mata taktım. Derin nefes aldım. Verirken sağı da göndereceğim. Elimle topuğum buluşuyor.
Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha. Yavaşça tekrar dik poza doğru geldim. Bulunduğum yere oturdum. Ellerimi ileri alarak Balasana'ya doğru gidiyorum.
İki nefesim daha var burada. Bir nefes.
Nefesi verirken göğüs kafesini yere doğru sürüyerek geldim Bhujangasana'ya. Ayaklarımın üstü yerde. Belimde ağırlık hissetmemek için kalçayı serbest bırakıyorum. Bhujangasana'dayım, kobra pozu. Eğer olabiliyorsa birazcık daha yukarı, birazcık daha yukarı ve geriye bakmayı hedef alıyorum. Omuzlarım kulaklardan uzak. Nefesi verirken tekrar geldim çocuk pozuna doğru.
İki nefesim daha var. Geldim tekrar masa pozuna doğru.
Masadan kaplan pozuna doğru geçeceğiz. Bunun için sol elim, sol dizim ve sol ayağım yerde. Yerden sağ elimi, sağ dizimi, sağ ayağımı kaldıracağım. Şöyle başlayalım. Önce arkaya sağ dizimi, sağ ayağımı kaldırdım. Dizim bükülü. Sağ elimle sağ ayağımı birleştirmeyi deniyorum. Bunun için eğer denge bulmak zorsa sol ayağı matın dışına çıkarabilirim. Sağ elimle tuttum sağ ayağı ve göğüs kafesimi sağıma doğru çevirdim. Derin nefes. Rahat nefes.
Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken sağ ayağımı getireceğim. Matın önüne doğru. Kertenkele pozu için kalçayı iyice ileri doğru indirdim. Eğer mümkünse dirseklerimin üstüne ineceğim. Bu sizin için rahatsa eğer burada da kalabilirsiniz. Dirsekleri de yere koyabilirsiniz. Eğer iyi gidiyorsa, kalça esnekliğiniz yeterliyse. Derin nefes. Derin nefes. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken ellerimin üzerine kalktım. Sağ dizimden aşağısını yatıracağım ve kapotasana'ya gideceğim. Güvercin pozu. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Ellerimi yere koydum. Öndeki ayağı arkaya gönderdim. Diğer tarafla Vyaghrasana için elimi matın ortasına getirdim. Sağ dizim ortada, sağ ayağımı dışarı açtım. Sol dizi kaldırdım önce. Sol dizi bükerek göğüs kafesini sola doğru çevirdim. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken tekrar lizard için sol ayağımı öne doğru getirdim. Olabildiğince öne. Buradan da yere doğru ineceğim. Dediğim gibi benim esnekliğim fazla olabilir. Dirseğinizin üstüne inemiyorsanız elleriniz üstünde de durabilirsiniz. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Yavaşça ellerimin üzerine kalktım. Kapotasana için düzelttim ayağımı. Kendime yakın koydum. Ellerimi olabildiğince geriye alıyorum. Ve geriye doğru. Derin nefes. Derin nefes.
Bir nefes daha. Yavaşça öne geldim. Çocuk pozuna.
Rahatlamamı buluyorum.
Bu sefer dhanurasana için karnımı yere koydum. Ellerimle ayaklarımı buluşturdum. Ve buradan yükseldim olabildiğince. Derin nefes. Rahat nefes. Bıraktım. Bir yanağımı yere koydum. Şimdi Şavasana yerine başka bir şey yapalım. Matın üstünde yüzüstüyüm. Dirseklerimi koyacağım yere. Ellerimi birleştireceğim. Dirseklerimi birleştireceğim. Bileklerimi birleştireceğim. Ve çenemi ellerimin üzerine koyacağım. Timsah pozu için. Dirseklerim ileride. Çenemi bıraktım. Gözlerim kapalı olacak. Yaklaşık bir dakika buradayız.
Yavaşça çenemi çıkardım burada. Ellerimi üst üste koydum. Alnımı elimin üstüne koyacağım. Burnuma bir alan tanıyacağım. Çok az da buradayız. Kendi kalp sesimizi dinliyoruz. Yavaş yavaş bir oturuşa doğru geleceğim. Kendi kalp sesimizi duymak güzel miydi? Dersi tamamlamak için ellerimi birleştirdim. Başımı düşürdüm parmaklara. Namaste. Teşekkür ederim dersi izlediğiniz için. Görüşmek üzere.